Müthiş gayreti, samimiyetiyle birlikte en hızlı işleyen yer şu anda Çanakkale'de.
Evet arkadaşlar. İlk YouTube videomuza hoş geldiniz.
Biz bu konuda çok şanslıyız.
<laughs> YouTube'da giderken göster ekranı.
Çanakkale insanına eğer bu imkanı verirseniz marka değeri yaratacak, yer işletmeye hazır.
Neandria ile ilgili bir video bulamadık. Nasıl gidilir, ne var ne yok göremedik. Sizler için dedik biz bir öncü olalım. Bundan dolayı şu an Neandria Antik Kenti'nin, Bizans'ın, daha doğrusu Hristiyanların ilk yerleşik hayata geçtiği, Hristiyanlığı kabul ettiği rivayeti oldu.
O Troya kenti için.
Troya mıydı? Buraya da öyle dediler.
Troya. Troyas kenti için ilk Hristiyan kenti olarak.
Troya mı? Hmm. İşte oraya gitmeye çalışırken burayı gördük haritadan. Gezgin bir çift olarak. Sizlere önce olması adına kötü.
Neandria Antik Kenti'ne doğru yol alıyoruz.
Evet. Neandria Antik yolu kentine doğru yol alıyoruz. Yolları biraz kötü. Çok büyük.
Metre sonra sağa dönün.
Ee,
Google Maps'ten bulamıyoruz.
Ardından sola dönün.
Yandex kullandık şu an.
evet, Google Maps bizi kötü yere getirdi.
Yahya Çavuş Köyü'ne yaklaşık üç nokta üç kilometre civarı. Bakalım bulabilecek miyiz? Az önce yanlış bir yola girdik.
Evet. Çok büyük kayalıkların olduğu e, bir yerdi. Meğer e, taş ocağı, granit
Granit taş ocağına doğru gitmişiz.
taş ocağına gitmişiz. Kamyon yoluna biraz zorlandık ama devasa şeyler vardı, taşlar vardı.
Bölge ülkeleri, Çanakkale'yi rahat
Sonra sola dönün.
Evet, önümüzde
Buradaki köyler taşların içine kurulmuş.
birçok üründe marka ürünlere sahip.
Şimdi yeni bir köye giriş yaptık.
tavuklar yol verecek bakalım.
Peynirde, zeytinyağında bunların işlenebileceği, sanayi ürünü olabileceği bir yer olacak.
Evet, yaşlı amcamız. Selam verelim.
Aynı zamanda tarladan çıkan ürünün tarlanın sanayi ürünü
Selam verdik. Taş evler burada her taraf.
yetmiş
haline gelmesini
Sanırım
kilometre sonra sol diyor.
sağlayacak.
Organize
Bakalım
burada
sanayinin oluşmasıyla birlikte ülkemizin
Yandex bulabilecek mi?
Ardından yüz metre sonra sağa dönün.
sorunu olan köyden kente göçün de önüne geçilecek. Gençlerimiz tarım üretiminde istediği karşılığı aldıkça daha fazla üretecek, kente göç etmekten vazgeçecek.
Normalde Yahya Çavuş köyünde gösteriyor ama biz başka bir köye giriş yaptık sanırım.
Hatta kentte yaşayanlar boş bıraktıkları topraklarını işletmek için geri dönecek, ürün çeşitliliğini artırıp üretimi dört mevsime çıkaracaklar.
bakalım bulabilecek miyiz? Burada taştan bol hiçbir şey yok. O yüzden bütün binalar taşlardan yapılmış.
Soldan mı gideceğiz?
Nakliye problemi ortadan kalkmış olacak.
Soldan canım.
Gıda
Evet, çıkmaz
Sağda yol yok.
üretimi yapan insanlarımız çok daha fazla kullanacağı için bu işin bilincinde yaşayan, e, köyde daha önce bu işleri yapmış olan insanlarımızın tekrar geriye göç edeceğini, köylere döneceğini düşünüyorum.
sokak burası. Köy kahvesi ama köyde kimse yok sanırım. Çalışıyorlar tarlada. Giderken de göremedik kimseyi. Çok çalışkan bir köy.
Bu gıda ihtisas sayesinde para edip para kazanmaya başladığında
Buralarda bol bol zeytin ağaçlarını görebilirsiniz.
Hiçbir şekilde tabelası yok kesinlikle.
tabii ki köyünde yaşamaktan mutlu olacak.
Bakalım çıkabilecek miyiz?
Büyük bir çoğunluğu biz köye tekrar döneceğini, toprakla ilgilenmeye
Bana hiç umut vermedi.
Bura, şurası neymiş?
Metre sonra tam sağa dönüş.
Bir şeye talep olursa fiyat artıyor.
Yavaşlar Köyü Camii'nden geçmişiz.
Arz talep dengesi, fiyatın oluşması.
Hmm.
İlimiz çok çeşitli yapı üretiyor.
Acaba yine mi yanlış yerdeyiz? Hiç tabela yine yok.
Bakalım.
Şöyle düşünecek olursak, bakacak olursak elimizde yüz on bir çeşit üretiyor.
Okul mu canım orası?
Evet.
Köy okulu.
Eski bir köy okulu bulduk.
Değeri haiz olan ürünler. Aynı zamanda bu altmış beşin içerisinde de kırk dört ürünümüz e, Türkiye'de üretim miktarı bakımından ilk on içerisinde.
Buradan mı döndürüyor?
Evet, sağ dön.
Bu çok önemli bir şey.
Tam sağ dönüş.
Dolayısıyla bu O S B'nin burada kurulması belki de bu ürünlerimizin değerinin pazarlanması, işlenmesi içerisinde daha büyük
Mesire yeri. Buraya bir mesire yeri yapmışlar ama
Köyde insan yok.
boş.
katkı sağlamasını sağlayacak.
<laughs> Evet, burası boş.
Ezine peynirinin meşhur olması sadece pazarlama için
Ne kadar diyor ya? üç kilometre mi diyor? İyi
iki nokta dört kilometre kalmış
yeterli değildir. Bunun için çeşitli çalışmalar yapmamız lazımdır.
Biraz hızlanalım o zaman.
Bunların en başında da O S B'nin bize sunulması ve bize hazırlanıp ülkemize konulması pazarlama için en önemli e, faktörlerden bir tanesi, yardımcı faktörlerden bir tanesi olacaktır.
galiba. Burada bir asfalt yola çıktık sonunda. Burada hayvanlara baktıkları yerler kayalıklara damlar kurmuşlar.
E, artı e, O S B'de eğer biz geçip üretime başladığımız zaman e, Avrupa Birliği'ne satışımız, dünyaya satışımız çok
Keçisiyle ünlü bir yer ama biz büyükbaş hayvan da gördük.
Evet.
daha kolay olacaktır. Akredite laboratuvarları yapılarak buradan direkt Avrupa'ya mal satabileceğiz. Ama şu anda e, hayvansal ürünler Avrupa'ya satma şansımız yok. O S B olduğu zaman satma imkanımız olacak.
Bakalım bulabilecek miyiz?
Dünya standartlarında bir üretimle yeni organize sanayi bölgesi sadece Çanakkale için değil, tüm bölge insanı için bir umut oldu. Çiftçi, esnaf, küçük ölçekli işletmeci ve sanayici dört gözle organize sanayi bölgesini bekliyor.
Yüksek sanırım biraz.
Evet, tırmanıyoruz.
Buradan sonraki güzergahımız Troyas. Tabii ki Neandria Antik Kentini bulabilirsek.
Evet. Buradaki kayalar biraz daha küçük mü?
Evet. Ağaçlar da maki. Buraları genelde hayvancılıkla kullanıyorlar. Tarlalar yok gördüğünüz gibi.
Evet, tarlaların içleri her taraf büyük büyük kayalar. Her yerde kaya. Taş.
Volkanik taşlarmış. Bu taşların ismi neydi hatırlamıyorum şimdi ama az önce bakmıştık.
Ezine kent merkezi ve civarı sahip olduğu verimli ovalar, bol suyu, temiz havası ve önemli ticaret yolları güzergahında bulunması bakımından
Assos yakın mıydı be?
Evet, Gürpınar'la arasındayız sanırım şu an.
binlerce yıldır birçok yerleşime ev sahipliği yapmaktadır.
Assos da volkanik bir dağ olduğu için sanırım buralara kadar etkisi sürmüş.
Ezine'nin bir iki kilometrelik çevresinde Orta ve Geç Tunç çağından kalma birçok antik yerleşim yeri bulunmaktadır. Arkeolojik araştırmalar Ezine civarında çok daha eski çağlarda da yerleşim olduğuna işaret etmektedir.
Buralarda çok fazla antik kent var. Limana yakın olduğu için zamanında kullanılmış buralar. Yerleşim yeri olarak kullanılmış.
Evet.
Ezine, dünya tarihini yakından ilgilendiren efsanevi Troya Savaşları'nın gerçekleştiği alanlarda
Alexandria mı en büyük şehirdi?
Evet.
sınırları içinde barınmaktadır.
Evet, Alexandria Troyas.
Troyas. Oraya da gideceğiz.
Troya Savaşları'nın meşhur kahramanları Aşil,
Burayı bulabilirsek.
Varış noktasına kalan mesafe üç yüz metre.
Hektor, Paris ve Kral Priamos'un anıt mezarları da Ezine'dedir.
üç yüz metre diyor ama şu anlık bir şey görmüyoruz. Umarım bu sefer varmışızdır.
Sanırım yine yanlış.
Troya Savaşları büyük çoğunlukla Ezine sınırları içinde gerçekleşmiştir.
Yürüyerek gidiliyor sanırım canım. Bak görüyor musun hedef sağda.
Nerede?
Troyalı ve Grek savaşçı ve komutanlarının büyük çoğunluğu
Ha.
Şurada bitiyor.
da Ezine ilçesi sınırları içinde yatmaktadırlar.
Şurası ne gösteriyor? Burayı gösteriyor. Geldik.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, yine bulamadık. Allah Allah. Nasıl yer ki burası ya? Burası da diğer taraftan gösteriyor. Sanırım Maps de aynı yere çıkarmış.
Bugün Troya ören yeri olarak ziyaret edilen
Yürüyerek gidiliyor anladığım kadarıyla oraya.
Ama patikada yok.
Kemah Gölü, jeolojik araştırmalara göre denizle kaplıydı.